Gençlik ve Spor Bakanlığı, geleceğin şampiyonlarını yetiştirmek üzere 2013 yılında Türkiye Olimpik Hazırlık Merkezleri projesini hayata geçirdi. Türk spor tarihinin en iddialı projesiyle yeni nesillerin Türk sporu adına önemli başarılar elde edeceği düşünülüyor. 20 ilde 18 olimpik branşta faaliyet gösteren Türkiye Olimpik Hazırlık Merkezlerindeki toplam sporcu sayısı 2018 Ocak ayında 1500 olarak belirlendi.
Jimnastiğe breakdance sayesinde başladım. 9 yaşında böyle sokaklarda gördüğüm çeşitli videolardan, arkadaşlardan, abimin çevresinden, babamın da yönlendirmesiyle breakdance yaparak bu işe başladım. Ondan sonra jimnastik antrenörlerinin beni beğenmesiyle ailemle birlikte konuştular, tavsiye ettiler jimnastiğe yönlendirilmem hususunda. Bu şekilde jimnastiğe bir adım attım. Salona ilk böyle 9,5-10 yaşlarında başladım jimnastiğe. O günden beri jimnastiğin içerisindeyim.
Gürkan spora babasının tavsiyesiyle başladı. Babamız Bulgaristan'da da daha önceden çocukluğundan gelen bir spor aktiviteyle uğraştığı için evin içerisinde onlara esnetme hareketleri yaptırıyordu. Sonrasında Gürkan çok aktif bir çocuk olduğu için gördü ki Gürkan'da bir şeyler var. Babamız da ikisini de breakdance'a, diğer çocuklardan gördüklerinden dolayı breakdance'a yöneldiler.
2000 yıllarında sokak dansları vardı. O zaman biraz yani ilerlemiş bir şey vardı yani. Break dansı diye bir arkadaşlar, gençler, çocuklar sokaklarda dans ediyorlardı. Gürkan da biraz hareketli olduğundan dolayı ben de onları sürekli partilere götürüyordum yani. Break dans partileri oluyordu. İzmir'de, Fuar'da, Karşıyaka, yani Buca gibi önemli yerlerde çocuklar parti düzenliyordu. Ben de sürekli onları partilere götürüyordum. Gürkan o zaman yani en ufak hip hop dansçısıydı. En ufak Türkiye'de de tanınıyordu. Bursa gibi, İstanbul, İzmir gibi bütün illerde Gürkan'ı daha ufaktan herkes tanıyordu break dansçı olarak. 2006 senesinde tramboline yöneldi. 2008'de ilk yurt dışı milli sporcu olarak ilk yurt dışı Bulgaristan'ın Gabrovo şehrine özel turnuva olarak yarışmacı olarak gittiler. Orada da ilk birincilik almıştı 2006'da. Ondan sonra tabii daha başarılar elde etmeye başladı. Daha hırs geldi, daha merak geldi. Türkiye çapında bütün trambolin yarışmalarında hep birincilikle sonuçlandı.
İlk olarak artistik jimnastikle başladım jimnastik hayatıma. Yılmaz Hoca ile birlikte başladım. Yılmaz Göktekin'le Şavkar Jimnastik Kulübü'nde. Bundan sonra 2006 yılında açılan trambolin branşında geçme kararı aldım. Branşımı değiştirdim ve bu branşın ilk sporcularından birisiyim. Hala da büyükler kategorisinde temsil etmekteyim milli takım düzeyinde. İlk yarışmaya 2006'da yaptık Türkiye Şampiyonası'nı. Ondan sonra 2008 yılında milli takıma seçildim. Burada Bulgaristan'ın Gabrovo kentinde yapılan bir yarışmada altın madalyanın sahibi oldum, birinci oldum. Ve Türkiye adına bu branşta ilk madalyayı kazandırdım. Hem de ilk altın madalyayı. Bunun devamında trambolini daha da sevmeye başladım. Daha da ilgi duymaya başladım. 2010 yılında Avrupa Şampiyonası'na katılan ilk jimnastikçi oldum. Ondan sonra 2011 yılında Dünya Şampiyonası'na ilk kez ben katıldım yine büyükler düzeyinde. Yani bunlar bizim için çok büyük başarılar aslında. Yani yeni başlamış bir branş olarak Avrupa ve Dünya Şampiyonlarında yarışabilmek, bu düzeye gelebilmek bizim için bayağı zor bir şey oldu yani gerçekten.
Bu konuda da antrenörlerimizle gerek çalışarak, kendimizi geliştirerek her şekilde bu başarıyı elde ettik.
Bravo. Çok iyi ya. Çok iyi. Çok iyi. Hadi abi. Ya bir sus. Hadi abi ya.
2013 yılında da Dünya Kupası'na ilk kez ben katıldım büyükler düzeyinde. 2013'ten sonra gerçekten bir atağa geçtik trambolin jimnastik olarak. Hem altyapı hem de büyükler kategorisi olmak üzere devamlı her yapılan yarışmalara gitmeye başladık. Bu da bizim için çok büyük bir tecrübe kazandırmaya başladı yıllar geçtikçe. 2014'te yine 4-5 tane yarışmaya katıldık. Avrupa Şampiyonası, Dünya Şampiyonası. Burada geçen seneki yarışmalara göre 5-6 puan birden yükseldik. Yani bu jimnastik için çok büyük bir başarı. Ondan sonra 2015'te Avrupa Oyunları hazırlık turnuvası yapıldı Bakü'de. O hazırlık turnuvasına girdim. Finale kaldım. Orada da ikinci oldum. Gümüş madalya kazandım. Yine bu branşım adına ilk yeni madalyalardan. Ondan sonra 2016 yılında Avrupa Şampiyonası'nda ilk kez 24 finali yaptım. Bu da yine aynı zamanda bizim için çok büyük bir başarı. 2016'nın son yarışmasında Alpen Cup'ta Avusturya'da şampiyon oldum. 2017 yılında Bakü'de yapılan Dünya Kupası'nda ilk kez senkronda yarıştık partnerim Doğukan'la birlikte. Doğukan da yine altyapıdan yetişen genç bir sporcumuz. Doğukan'la birlikte 2017'de Dünya Kupası'nda yarıştık. Senkronda ilk defa 9. olduk. Finali bir kişiyle kaçırdık. Bu da bizim için çok heyecanlıydı, yani gurur vericiydi. İlk defa bir senkronizede de yarışıp ekstradan bir yarışma daha yapmak, bir tecrübe atlatmak çok büyüktü. Bakü'de Dünya Kupası'nda da 11. oldum ve topladığım puanla yani şu anki neredeyse olimpiyat düzeyine katılabilecek puanı elde ettim. Yani bu da gerçekten bizim için çok önemli. Bu puanları almak, bu puanları tecrübe etmek, bu yarışmaları bizim için çok önemli. Avrupa Şampiyonası'nda yine takım olarak 6. olduk. Finali kaçırdık 4 puanla. Yani çok heyecan vericiydi bizim için. İlk defa takım yarıştık, takım ruhunu birlikte gördük. Daha önce artistik jimnastikçiler tabii bunları daha çok tecrübe ettiler ama bizim alttan yetişen sporcularımızla birlikte ilk defa böyle bir yarışmada fırsat yakaladık. Temsil ettik. O yarışmada da Avrupa Şampiyonası'nda da yine önümüzdeki sene 2019'da yapılacak olan Avrupa Oyunlarına gitme hakkını elde ettim. Kota aldım ülkem adına.
Before, I don't spend lots of time with Gürkan because I was working at the Bolu. Only I spend time and I work with him only when we have the camp before competition. So all the time he was working really good, and he is the hard worker ever I ever see. So he is also very good personality. He is a hard worker. He is looking for his future. I'm helping him, and I think we can make it. All we need to do, it's more competition in the next year, more experience from the taking from the competition, and I hope we can do it. We'll see.
Tohum projesinin başlamasıyla birlikte tabii ki de hayatımız biraz değişti. Yani bize sağladığı katkılar açısından, ayrıca da denetleme açısından da biraz daha iyiydi. Yani sporcuyu daha iyi teşvik eden bir kurum aslında Tohum'un çalışması. Hem sporcunun arkasında birilerinin desteğinin olduğunu hissetmek, yani devamlı takip edildiğini, yarışmalarının sonuçlarını bilinmesi, takip edilmesi, yemeğimizden içeceğimize kadar düzenlenmesi Tohum'un aslında tüm sporculara çok büyük bir katkısı olduğunu düşünüyorum. Tohum projesine başladıktan sonra sanırım 1-1,5 sene sonra bir olimpik kadro açıldı. Son bir yıldır da olimpik kadronun içerisindeyiz. Bu olimpik kadroya geçmek gerçekten zor, çok meşakkatli. Yani bu olimpik kadroya girmek demek, yani artık bir sporcunun olimpiyata gitmeye çok yakın olduğu anlamına geliyor. Bu da yani buraya girmek de zaten ülkemizde çok az sayıda sanırım burada bir kota yer alıyor. Yani bu da çok büyük bir başarı. Yani bu kotada yarışmak, hep birlikte o sporcularla birlikte yan yana olmak çok büyük bir anlam içeriyor. O yüzden olimpik kadroda yer almak gerçekten büyük bir ayrıcalık bizim için.
And now on the trampoline from Bulgaria, Mariela Paneva.
Branşımız Suat Çelen'in başa gelmesinden sonra gerçekten çok büyük bir ivme kazandı. Altyapıdan özellikle yetişen yeni çocuklarla birlikte önümüzde çok uzun bir gelecek olduğunu düşünüyorum. Yani destekler bu şekilde devam ettiği sürece, her şey böyle devam ettiği sürece, güzel olduğu sürece 2020'ye inşallah bir kız bir erkek gitmek istiyoruz. Önümüzdeki yıl 2019'da çok önemli bir seçmemiz var Dünya Şampiyonası'nda. İnşallah 2020'de olimpiyata bir kız bir erkek gitme hedefimiz var. Hem federasyon hem komite hem de sporcular olarak belirledik bu hedefimizi.